Öğretmenim, niçin patent başvurusu yapmalıyız?
Patent başvuru sürecini öğrenelim ki gelecekte aklımıza gelen fikirleri nasıl patente dönüştüreceğimizi bilelim. Amacımız geleceğe hazırlanmak.
Öğretmenim, ben bu konuyla ilgili bir örnek verebilir miyim?
Evet Ecrin.
Öğretmenim, mesela Graham Bell telefonu bulduğunda patent başvurusu yapmasaydı birkaç saat sonra başka biri patent alacaktı.
Patent başvurusu yapmazsak fikrimizin bize ait olduğunu ispatlayamayız. Başkaları bizim fikrimizi kendi fikri gibi gösterebilir. Bizim hiçbir yasal hakkımız olmaz ve diğer insanların fikrimizi kendi çıkarı için kullanmasına engel olamayız.
Öğretmenim, ben de bu konu hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Hira.
Öğretmenim, ayrıca insanlığa faydalı bir ürün yaptığımızda patent almazsak, insanlığa duyurmazsak diğer insanlar bu üründen faydalanamaz.
Sınırlı bir süre ve yer için patent faydalı model sahibine, üçüncü kişiler tarafından buluşun izinsiz olarak üretilmesini, satılmasını, kullanılmasını veya ithal edilmesini engelleme amacıyla tanınan tekel haklarıdır.
Koruma süreleri başvuru tarihi itibarıyla başlar ve yandaki tabloda belirtilen süreler boyunca koruma devam eder.
Patent, faydalı model hukuku kapsamında korunabilecek tasarım örnekleri. Bazı ürünler hem patent, faydalı model ile hem de tasarım ile korunabilir.